Let the darkness take control.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir futbol videosunda hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, değişik bir şey yaptım, yani hiç yapmadığım bir şeydi. Bu sefer bir yapayım dedim.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız.
Haftalık kondisyona göre elimdeki oyunculardan bir kadro oluşturdum ve bu şekilde oldu. C kondisyonu tek oyuncu Neymar. Onun da yerine istesem e, Brezilya paketindeki Neymar alırdım B. Ama bu yeni hediye edildiği için bunu kadroya almak istedim. Şöyle baktığımız zaman Modric, Romero, Donnarumma, Osimhen, Mbappe ve Coman A derece gelmiş. Diğer oyuncularımızın hepsi B. Bir de sol bekimiz Alphonso Davies C. Başka sol bekim olmadığı için mecbur onu kullandık. Bu şekilde elimdeki oyuncularla dedim yani. Hani fazla çeşitlilik yok benim hesabımda. O yüzden yedeklere normal kart bir Kvaratskhelia koyduk. Forvetimiz zaten normal bir kart Osimhen. Basılmamış bir Wout Weghorst. Hiç maç oynanmamış. Legend oyuncular da koyduk. Bu kadroyla maça çıkalım istiyorum ben. Hani Player of the Week'ten oyuncular geldikçe de satmıyorum. Elimde tutuyorum. Onları da bu şekilde hani challenge'larda vesaire kullanırız diye. Ee, biraz hastayım, hatta bayağı hastayım diyebilirim. Sesimden de belli oluyordur videonun, arada bir öksürebilirim gerçekten. Kusuruma bakmayın. Yani birkaç gündür böyleyim. Hani yine de video atmaya çalışıyorum. O yüzden siz de kusura bakmazsanız sevinirim. Yorumlara da geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum. Rakip arıyoruz. Online'ınızı maç bölümünde iki bin altı yüz elli iki kolektif güç olmuş. Yani saat gecenin ikisi. Gece ikide de rakip biraz zor buluruz. Biz rakip bulalım gelelim. Rakip bulundu. beş çubuk internete sahip. Paris Saint-Germain iki bin yedi yüz yirmi iyi kalite ismi var. İyi kalite demiş. Ne demek istemiş anlamadım ama. Oliver Kahn çok iyi gelmiş. Onu oynatalım. Weghorst müthiş gelmiş. Weghorst'u da seksen ama. Sonradan alırız Weghorst'u. Şöyle bakalım rakibimizin kadrosunda Courtois var kalede. Forvet'te Mbappe, Son, Neymar, Ronaldo yedeklerde. Haaland var yedekte. Felix'i almış, Rice almış, Rodri'si var. Şöyle dikkat çeken isimler. Biz de Fransa'yı seçtik. Bu arada bir, biraz da dedim Fransa takılayım. Ya değişiyor, ben öyle. Inter'in formalarını çok seviyorum. Genelde Inter kullanıyorum zaten. Ne olsun, ben böyle farklı formalarla oynamayı seviyorum. Sürekli de değiştiriyorum. Arsenal yapıyorum. Yani her videoma şöyle bir üç dört video falan izleyin. Her videoda farklı forma görebilirsiniz benim takımımda. Öyle hani bir takımı seçeyim böyle bir yıl full onunla oynayayım, beni çok sıkar ya.
Neyse hocam, formaları falan boş verelim biz. Maçımıza geçelim. Şöyle bir santradan gol arayacağım. Şu şekil çok geçiyordu. Ee, şu güncellemeden sonra ama geçmiyor galiba. Çünkü oraya bir orta saha oyuncusu yaklaşıyor hemen. Ward-Prowse, Barella, Messi, Osimhen, Coman çekti. Coman dudak uçuklatan direkten döndü. Coman da ne şanssız bir oyuncu ya. Coman'ın dudak uçuklatan şutlarını beğeniyorum ama hep bir ya kaleci çıkarıyor ya direkten dönüyor falan. Şanssız bir oyuncu. Hani onunla daha böyle bir gol atamadım. Hep çok yaklaşıyor ama bir türlü golü yapamıyor kendisi. Messi, Barella, Modric'ten Ward-Prowse girdi araya. Çok beğendiğim bir oyuncu. Yani çıktığı zaman ne yalan söyleyeyim üzmüştü ama ya hani bir kadroya koyup deneyeyim dedim hani bir maç. Ki o maçta da harikalar yarattı. Free kick'ten gol attı. Hatta YouTube kanalımda da short videosu olarak var. TikTok'a da attım. Oradan sonra hani dedim A kondisyon. Hafta bitene kadar oynatayım. Hafta bitene kadar büyüledi beni. Sonra çıkartmadım kadrodan. O şekilde devam ediyor kendisi. Çıktığı günden beri her maç oynadı. Hiç maç kaçırmadı. Ee, öyle diyebiliyorum. Coman. Şimdi Coman gidiyor. Kingsley Coman aynı zamanda da süper yedek bir oyuncudur. Coman şöyle içeri orta. Ward-Prowse yükseldi, dışarı gitti. James Ward-Prowse. Yani Tomori'nin ortaları dışında sağ bekte iş yaptığını söyleyebilirim. Ama orta açamıyor tabii ki. Ortaları bir tık balta gidiyor. Son bu arada sokuldu içeri. Son Oliver Kahn. Messi, Oliver Kahn. Müthiş kurtarış, müthiş. Oliver Kahn. Tekrar izletiyor rakip. Oliver Kahn yüzde bir milyonluk golü çıkarttı. Mükemmel refleks, mükemmel. En yukarı bakıyordu. Donnarumma yerine onu aldım. Donnarumma da bilmiyorum yani bende iş yapmayan bir kaleci. doksan dokuzluk kartı da Courtois şu an C formda, Donnarumma A formda. Ona rağmen Courtois devam ya. Ben Donnarumma'ya ısınamadım. Ward-Prowse, Messi, Osimhen. Hatta kanalda da bir video var yani bu kaleci bug'lı gol yemiyor diye Donnarumma. Ama bende olmuyor işte. <laughs> Benim Donnarumma'larda bir şey var.
Üç, dört. Dinle bu şarkım sana dinle.
Bizi sevmiyor herhalde. Son. Gönderdi. Romero orada yükselemedi. Neymar. Son Heung-min. Müller. Mbappe, yine Oliver Kahn.
Rakibimiz etkili geliyor. Oliver Kahn kurtarışlarıyla rakibe gol izni vermedi daha. Mbappe'nin bu da geçen hafta gelen Player of the Week kartı. Mbappe de en son dün oynanan maçta Paris Saint-Germain'deki iki yüz birinci golünü attı ve kulüp tarihinde bir rekor kırdı. Paris Saint-Germain tarihinin en çok gol atan futbolcusu oldu o da. Bakalım bu Player of the Week'e gelme ihtimali olabilir. Daha yeni geldi fakat yani bir rekor kırdı. Konami belki onu getirebilir. Ward-Prowse, Messi, Osimhen. Şöyle bir Osimhen'i koştursak. Osimhen aldı. Osimhen vuracak Christensen. Dudak uçuklatan şut denedik de geç kaldı tabii. Tomori. Kademeye iyi geldi. Komandan Messi. Messi aradan gördü. Ward-Prowse. Dokundu Mbappe. Mbappe Courtois. Osimhen tamamladı. bir sıfır öne geçiyoruz. Victor Osimhen'in golü. Bu sene de Napoli dolu dizgin gidiyor Serie A'da. Serie A'da puan farkını ya kaça çıkardılar? on beş miydi? O civarda bir şeydi. Çok yüksek puan farkı var Serie A'da. Osimhen kaleciyle karşı karşıya kalacak ama yetişemedik topa. Orada yetişsek bir çalım atmayı düşündüm aslında ama yetişemedik tabi. dört şutu, dört isabeti var. Oliver Kahn'ın da dört kurtarışı var. Bayağı iş yaptı Kahn ya. Gerçekten müthiş bir ilk yarı çıkarttı. İnşallah maçın devamında da bu performansı yayar. Mbappe, Modric, Müller, Mbappe tamam. Oliver Kahn çıktı aldı. Neymar şık çalım. Neymar bir çalım daha. Neymar plasesi Ward-Prowse orada. Tomori. Şimdi Messi. Messi içerideyiz. Mbappe. Buna yapacak hiçbir şey yok. Oliver Kahn'ın buna yapacağı hiçbir şey yok. Çok yakın mesafeden Mbappe bitirdi. Gol sevincini de yaptı. Biz onu yapmamıştık ama o direkt anında bastı o tuşa. Gol sevincini izletti. Sonuna kadar da izletiyor. Oliver Kahn biraz sinirli. Tabi rakipte de o kadar pozisyon kaçırdı tabi. Hani bir belki onun için bir gol sevinci yapma şeyi olmuştur ya. Sonunda attım falan işte. Oo, çok kötü hata yaptık orada ama Romero bu hafta Player of the Week'te de var. Bize de çıktı sağ olsun. Tottenham kartı vardı bende. Zaten Tottenham kartı çok çok daha iyi bu Player of the Week'ten gelen kartından. O yüzden onu koydum. İkisinin de kondisyon derecesi A sonuçta. Coman, Osimhen, tekrar Coman, tekrar Osimhen, Osimhen Courtois'nın üstüne. Victor Osimhen maskesiyle oyunda. Onun da bu hafta gelen kartını çıkartamadık.
Mbappe topun gerisinde. Sen çekil aradan. Şöyle büyüklerine bırak o topu bakayım. Messi tamam, dur dur. Çok güzel bir noktada durdurdun kanka. Biz de şu hücumcuları ayarlayalım yani. Romero, Koulibaly, Tomori. Tamam. Messi çok yorgun. Onu şey yapalım ya. Bu serbest vuruşu kullanalım. Sonra çıkartırız. Şöyle yapacağım. Neymar'ı alacağım. Mbappe'yi sağa alacağım. Coman çok yorulmuş. Modric'i Messi yerine alırım. Osimhen yerine de Weghorst'u çekeceğiz gibi duruyor. seksenlik Weghorst. Hiç maç oynamadı Weghorst ama ona da şans doğacak gibi. Çünkü çok iyi gelmiş formu. Sürpriz bir gol de çıkartabilir. Hani baktık Weghorst tutmadı. Direkt oraya Andy Cole'u alırız. Şu korneri bir kullanalım da. Korner geldi. Romero kötü kafa. Tamam, şimdi değiştirebiliriz. Yani o kadar beklediğimiz kornerde böyle bir kafa vuruşu çıktı. Şöyle Modric, şöyle Weghorst. seksen iki overall ama Weghorst Weghorst'tur. Weghorst demişken arkadaşlar biliyorsunuz dün Umut'la bir Liverpool Manchester United karşılaşması yaptık. Orada Umut kazanmıştı United'la ama gerçek maçta Liverpool yedi sıfır Manchester United'ı dağıttı, darma duman etti, içinden geçti, dışından çıktı. O derece bir maçtı yani. Ben, ben de Umut da o videoda e, Manu galibiyeti dedik. Hatta üç sıfır üç bir falan dedi Umut. Ama Liverpool gerçekten Anfield'da yedi sıfır. Böylelikle United son dört maçta, zaten geçen sene dokuz yemişlerdi. Bu sene yedi. İlk maçta kaç gol yediler? İlk maçta bir gol falan yediler herhalde. İlk maçın skorunu tam olarak bilmiyorum bu seneki. Bayağı bir gol yediler ama yani. Son dört maçta. Müthiş bir oyuncu. Şöyle göbek aslında. Deniz sonu şuraya. Oha, altmış dokuz ne be adam ya. Gizli forvet yapalım Neymar'ı. Tamam, Weghorst oynayacak ya. Oynayacak, oynayacak, yapacak. Tamam. Wout Weghorst. Ward-Prowse, Danielson. Modric, bak Neymar'a attım. Modric ikidir paslarımı atmıyorsun. Ne oldu?
Kazandınız dedi. Rakibi büyük ihtimalle ne oyundan falan attı veya acil bir şey oldu çünkü çıkmasını gerektirecek bir durum yoktu maçta. Neyse, haftanın ilk on biri ile maçımız bu şekildeydi. Hani baktığımız zaman şöyle Oliver Kahn'ı çok ayrı bir tebrik etmek lazım. Modric Modric olmadı ya sanki. İkinci yarı aldık. iki üç pası iki, hiçbiri istediğim yere değil. Romero Koulibaly ikilisi güzel oynadılar. Onları söyleyebilirim. Hani onun dışında pek de bir şey göremedik aslında bu maçta ama bu kadroyla biraz daha maç oynarım ben. Neyse, videoyu like atmayı ve bu serinin devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri, bildirimleri de açarsanız en yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you